Taksim'de bir apartmanın rödeşose katında bir talebe evinde otururken Güzel Sanatlar Akademisi'ne giden en yakın yol Kazancı Yokuşu'ydu. Şimdi yine öyledir. Tabii ismi Mimar Sinan Üniversitesi oldu. Naçizane ben orayı birincilikle bitirdim, onu da arz edeyim. Kazancı Yokuşu benim yolumdu. En yakın yol oydu. Onun etkisiyle bir sabah rüyadan dürtülürcesine uyandım ve başucumdaki kağıt kaleme sarıldım. Paris sokaklarında sabaha karşı çöp tenekelerinden aşk dökülür. Aşıklar balık kılçıklarında ölür. Şanzelize yağmurda buğulu ayna, çiçekli jartiyerlerin gölgesi iz iz. Kişiler geçer kişiliksiz. Madrid balkonlarında zehirli asma gülleri, kertenkele gözlü kızlar, köktemiz filiz kirli. Roma, Neron'dan arta kalan yaralar, aşk çeşmesinde kalp paralar. Kazancı yokuşunda bir yatır var. Ömürle yarışır mumları erimekte. Beni orada bekle. Ne çilekeş, ne vefakar, o ne sırdaş dede. O yokuş baharda da ıslaktır, güzde de. Kayan kendi ayağın, düştüğün kendi kaldırımın. O yokuşta niceleri neler diler. O yokuşta gün ışırken çöp tenekeleri ve yalnız kediler. Yıllar, iş ki güzel geçsin o yıllar, yıllar. Yine yıllar, yine yıllar, yine yıllar. Takvim yaprakları düşecek tek tek, seni seveceğim mahşere dek.
Bir yılbaşı fırtına vurdu kapımı. Müjdeler getirdi rüzgar. Buğu buğu eridi gözümde hatıralar. Nice eski hikaye, nice yeni masallar, tatlı, buruk, bazen koruktan helva, bazen helvadan koruk. Nice yıllar, nice yıllar, nice yıllar, takvim yaprakları solacak tek tek. Seni seveceğim mahşere dek.
Türk Eğitim Vakfı'nın muhterem mensuplarına hürmetle sunuyorum. Türk Eğitim Vakfı'nın ve de Mehmetçik Vakfı'nın vefakar dostları var. yirmi altı Mart doksan altı sabaha karşı gördüğüm bir rüyanın, rüya değil hakikatti galiba, etkisiyle yıllarca ciğerimde, kalbimde, kanımda, beynimde böbrek taşımı sahnede düşüren müspet menfi bin türlü insanı iyilikle yola getirmeye çalışan Zekicik o an bir karara varmıştı. Sınır boylarında vatanımız için, bizler için seve seve can vermeye, yüce yürekleriyle, büyük ruhlarıyla nöbet bekleyen ve düşmana karşı yurdumuzu koruyan Türk askerlerinin bir armağan mahiyetinde candan dualarımla birlikte Mehmetçik Vakfı'na miras olarak bırakışım. Bu tarih henüz yeni sayılır. yirmi altı üç bin dokuz yüz doksan altı sabahı Bodrum'daki vasiyetimi imzalattıktan sonra kendimi hür bir martının denizi yalayarak uçuşu gibi hissettim. Hem de beyaz kanatlar üstünde. Duygularımı anlatacak kelimeyi bulamıyorum. Ama sizlerin hissettiğinize inanıyorum. Allah rahmet eylesin. Türkiye'nin en büyük insanlarından Sayın Vehbi Koç Beyefendi ve değerli yakınları tarafından bin dokuz yüz altmış yedi yılında kurulan Türk Eğitim Vakfı'nın naçiz bir üyesi olmanın şerefine nail olmak gururunu taşıyordum artık. Türk Eğitim Vakfı'nın yirmi beşinci yaşını candan kutluyor ve tüm mensuplarının önünde hürmetle, hürmetle, hürmetle eğiliyorum efendim. Derin saygılarımı lütfen kabul buyurunuz. Size daima saygı duyacak Zeki Müren'iniz. Saygılar efendim.